Bir dakikadan herkese merhaba. Ben Yaren.
Ben de Ecem.
Bugün kardeşlerimin son bölümünü incelemeye geldik.
Güzel bir bölümdü.
Evet, güzel, heyecanlı bir bölümdü her zamanki gibi.
O zaman ilk sahneyle başlayalım bence. Akif, ben dizinin bir önceki bölümünde Akif gerçekten hani açıklıyor ölüm korkusuna diye düşündüm.
Hı hı.
Ama hayalmiş. Zaten hep böyle heyecanlandıran şeyler hep hayal
Evet, insanlara hep heyecanlandırıyorlar, heyecanlandırıyorlar, sonra rüya çıkıyor.
oluyor orada.
Tam diyordum şey, e, Akif sürekli dört ayak üstüne düşüyordu.
<laughs> Düşüyor.
Tam diyordum şey, aha bu sefer Akif gitti ama yine dört ayak üstüne düşüyor.
Şerefsiz. Seni öldüreceğim. Şerefsiz seni öldüreceğim. Babamı öldürdün ha.
Abi bırak abi.
Ömer tamam yapma.
Bunca zaman sakladın beni. Öldüreceğim seni. Geber.
Tamam Ömer ne olur.
Geber.
Hadi hadi tamam Ömer Ömer hadi.
Öl. Şerefsiz geber. Geber. Öl. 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 Geber. Geber.
Ya ben Akif'in böyle sürekli aldatıp <laughs> aldatıp ne boşa geri dönmesi ve ne boşum da hep affediyor ya.
Evet, ne boşum gerçekten. Yaralı bir kuş.
Hemen. Ama artık Akif o kadar hani şey kapı bıraktı ya, hani yok ne boşum öyle değil açıklayabilirim değil de hani ben sana imzalattım işte şu kadar bir para işte artık senden bana geçti şeklinde Nebahat'in o yani üzülmesi beni de üzdü.
Evet, gerçekten.
Yani Nebahat zaten çok tatlı ya, zararsız, etliye sütlüye karışmaz.
Evet.
O sahneden önce de Akif Süreyya'ya altınlarını döktü, böyle beşi bir yerdeler çıkıyor. Türk kahvesi fincanının altından e, yine altınlar çıkıyor. Bu da bana Dilan Polat'ı hatırlattı.
Hı. Aynen.
Türk kahvesi fincanı bile çünkü e, bildiğin tam altın şeklindeydi.
Evet.
Engin sürekli e, altınlar alıyordu ona. Akif de zaten bence onun göndermesini yaptığını düşünüyorum. Çünkü şöyle bir cümle kullandı. Sen ne zaman istersen ben sana altınları alırım, altınlara boğarım.
Aynen öyle. Bu da bayağı bir dikkat çekti gerçekten.
Aynen, benim en dikkatimi çeken sahne oydu. Bir tık da yani yakından takip ettiğim bir olay <laughs> olduğu için kendileri.
Ha, kokla bakayım ne kokuyor.
Ay mis gibi gül kokuyor. Ne kokacaktı ki?
Allah Allah. Bir dikkatli kokla ya.
Aa.
Ha.
Ay şekerim mis gibi gül kokuyor işte.
Ha. Allah Allah. Dur bakayım. Ha. Bir de şunu kokla bakayım. Tut ya. Tut şöyle güzel güzel ya.
Ay A- Akif. <laughs> Ay bunlar ne? Gerçek altın mı bunlar?
Hicap duyarım. Ne demek gerçek mi? Ne kadar ayıp bir şey ya bu söylediğin. Tabii ki gerçek. Akif Atakul diyorsun. Tabii ki gerçek. yirmi dört ayar hepsi.
Ay alem adamsın vallahi ya. <laughs> Ne yapacağım ben bu altınları? Ay ayrıca hani senin beş kuruş paran yoktu?
Ya üzümünü yiyeceksin, bağını sormayacaksın.
Bundan sonra canın ne zaman altın çekerse şık bir telefon. Akif bana altın, hop altınları ben senin ayağına getireceğim ya. Tabii canım, tabii. Hatta bundan sonra üzümü niye bağını sormalık bir durum da yok. Bundan sonra bağın tamamını yiyebilirsin, sana feda olsun be.
Benim aklıma takılan ve en gıcık olduğum zaten e, Berk'in babası ortaya çıktığından beri Berk'in babasını böyle bir boğazlamak istiyorum. Böyle bir para göz, böyle yalancı bir adam görmemişsinizdir hayatınızda.
Evet ya. Türünün son örneği.
Gerçekten güzelim şey Berk'in annesini bile saf dışı bırakıp Berk de biraz böyle beyni yıkanmış bir şekilde gerçekten babasına e, yoğunlaştı ve e, Aybike'nin bir de Berk'in her şeyine karışıyor.
Ay evet ya. Evet ya.
Aybike ile ne ilgisi var ki şimdi Aybike'yi hayatından çıkarmaya çalışmak için bir tane şey kız tuttu.
Heh. Ya o herhalde şey e, Aybike şey yapmıştı ya e, hani öğrenmişti babasının para göz olduğunu annesi çünkü söylemişti Aybüke.
Hı hı. Aynen. Evet.
Herhalde Aybike ile böyle aralarında geçen konuşmadan sonra Aybüke'yi saf dışı tutmaya çalışıyor ama çekirge bence bir sıçrar iki sıçrar üçte patlar.
Evet.
Ayrıca o iğrenç korkunç yünlü <laughs> ceketini çıkarmasını söylüyorum. Bir de diyor ya su geldikten sonra ay şey kürküm ıslandı.
Ha, kürküm ıslandı. Ne kıymetli kürkü varmış ya. Cık, Allah'ım yarabbim.
Pahalı lütfen pahalı o.
Sakin ol biraz. Cadıdır bu biraz. Kusura bakmayın.
Bak hala konuşuyor cadıdır.
Vallahi özür dilerim.
Ne cadısı, ne cadısı? Allah'ın cezası. Defol git. Benim karşıma çıkma bir daha. Duydun mu? Mahvedeceğim seni.
Kürküm ıslandı hanımefendi.
Oğulcan'ın asiliğinden biraz bahsedelim istersen.
Biraz suyunu çıkardı yani. O artık şımarıklığa geldi.
Evet. Kesinlikle. Çünkü Sarp'la falan yani işbirliği yapmaya çalıştı.
Yani evet.
Artık o çok başka bir boyut. Çünkü biz Oğulcan'ı her zaman böyle çok tatlı görmeye alışığız.
Tabii canım. Evet. Ama şu an bence oyun yani Oğulcan bir tık da şey hani kitle kaybedecek hareketler ben olduğunu düşünüyorum.
Evet, evet bence de.
Çünkü Oğulcan sempatik böyle deli dolu hani başarısız bile olsa okulun böyle hani maskotu şey e, eğlence kaynağı.
Hı hı. Evet. Ki sevgilisi bile ayrıldı yani bu benim sevdiğim Oğulcan değil dedi.
Evet.
Sevgilisinden ayrıldı.
Ben ayrılmak istiyorum.
Sen ayrılmak istiyorsun. Sebep?
Sen benim sevdiğim Oğulcan değilsin. Değilsin.
Aferin sana. Doğru, ben senin sevdiğin Oğulcan değilim. Bu aralarda biraz farklıyım. Doğru söylüyorsun. Sen Ömer'i savunmaya devam et. Aferin bak, alkışlıyorum seni.
Ne diyorsun Oğulcan sen ya? Ben istemedim ki onu senden. Ben istemedim, o Ömer'in hakkıydı. Niye anlamıyorsun bunu ya? İyi şeyler yapmıyorsun Oğulcan. Tam tersine yaptıklarının hepsi utanç verici. Hem ne yaptı bu çocuk sana? Ne yaptı da bu kadar nefret ediyorsun sen ya? Niye bu kadar nefret ediyorsun?
Bitti mi?
Bitti.
Sen ayrılmak istiyordun değil mi? Benim yanımda olmayan bir sevgiliyi zaten ben de istemem. Ne yapıyorsan yap.
Ama dizide şöyle bir şey de var. Yani sürekli böyle iyi karakterler, iyi karakterler arası bozulunca hep kötü karakterlere gidiyorlar.
Aynen, evet, öyle bir şey var.
Ve kötü karakterler de elinde sonunda e, o iyi karakter ama e, daha hani zengin olmayan bir kitleyle hep sevgili oluyorlar.
Evet.
Bunu Sarp da yapıyor.
Aynen öyle. Sarp da şimdi gönlünü biraz böyle Cansu'ya kaptırmış gibi.
Ama Cansu bence hani yani ben Cansu'nun iyi olduğunu düşünmüyorum.
Hatta kaptırmış gibi değil.
Belki sonradan düzelir.
Ben Cansu'yu hiç sevmiyorum.
Yani yani iyi karakterler tarafında ama çok sinsi bir karakter.
Hı hı. Evet, aşırı.
Yani Sarp'la eee, şey hmm, Cansu'nun arasındaki diğer hani mesela şey hmm, Süsen'le Ömer'in arasındaki gibi değil.
Tabii ki kesinlikle. Böyle çıkar ilişkisi olabilir onların arasında. Ama bir de şöyle bir şey var.
Bence de. Bir de para göz onlar.
Evet, kesinlikle. Hele Cansu zaten aşırı para göz.
Aşırı para göz.
Bir de Cansu Ayaz'a biraz takıktı biliyorsun, spor salonunda falan kendini göstermeye çalışıyordu.
Evet.
Acaba Cansu Sarp'la Ayaz'ın kuzen olduğunu öğrenince ne yapacak?
Bence onun için hiç umurunda olmaz, zengin zengindir deyip. Bence oynayabilir. Bir de bilmiyorum Sarp bir de şey ben mesela baktım direkt hani aşık olduğu yorumları falan vardı.
Hı hı.
Hani ama o kadar değil.
Evet, evet.
Bir de daha yeni Lidya'dan ayrıldı.
Aynen öyle. Yani bu kadar hızlı,
Lidya da attı kazanı gitti. <laughs> Üzdü o beni.
bu kadar hızlı bir şekilde adapte olabileceğini sanmıyorum Sarp'ın.
Ben de ya.
Boşlukta kalmış da.
Tamamıyla anlık bir boşlukta kalıp tepkisi.
Aynen.
Bir de biliyor değil mi Sarp şeylerin kuzeninin olduğunu? Yo, o da bilmiyor.
Hayır hayır, hiç bilmiyor.
Bilmiyor.
Hiçbir şeyden haberi yok.
Doğru.
Bakalım onları da öğrenince ne olacak.
Bilekliğimi alayım.
Aa doğru. Bileklik. Buyurun.
E tak madem.
Takayım tabii. Şuradan şöyle.
<laughs> Onu oraya takıyorsun biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
<laughs> Sen, sen biraz şapşalsın galiba. Yok iyi anlamda söyledim yani sevimli anlamında.
Sarp'ın yine yaptıkları yine bitmiyor. Dahası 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 oluyor. Oğulcan'la beraber işbirliği yapıyorlar. Ömer'in düşük not almasını sağlıyorlar. E, hatta burada da ben ya ben ilk şey düşündüm. Dikkat çekmemesi için mi acaba kendi adı yerine sevgilisinin adını yazıyor?
Hı hı. Evet.
Ya da sevgilisine böyle iyilik olsun, mutlu olsun diye mi? Hani bu ikisi arasında gidip geldim ben sürekli.
Ben de onun arasına gidip geldim çünkü Sarp öyle bir şey söylüyordu. İşte aranız düzelir falan filan diye.
Aynen.
Ne alaka? O öyle bir kız değil ki sonuçta.
Aynen.
Yani sınav kağıdını değiştirdim. Benim sayemde doksan beş aldın. Hadi barışalım.
doksan sekiz lütfen.
Pardon.
Kız zaten şok oluyor.
<laughs> Aynen. Ondan sonra zaten biraz şey yapıyor. Ayrılmaya, ayrılma odaklı ilerliyor yani.
Bilemiyorum ya ben.
Olcan da biraz yazı stilini değiştirseydi.
Evet ya o bedendeki <laughs> şapkalı şapka mı kaldı be?
Manyak.
Bir de bu nasıl E ya? Şapkalı E mi olur?
Olur. Acı beden de bir ders yani. Ne var bunda? Kraliyet ailesinin E'si gibi bir şey mi?
E, düzel şunları ya.
Bir gün elimde kalacaksın ama dur bakalım. Niye yapayım?
Düzgün e.
Ee, Süsen'le Ömer'in pasta yapması.
Hmm.
Çok tatlıydı.
Aşk pastası çok tatlıydı. Ömer'in gerçekten her böyle şeyde Süsen'in yanında olmasına bayılıyorum.
Ben de bayılıyorum. Artık yani tamamıyla gündem Ömer, Süsen, Aybike ile de ee, Berk.
Çok tatlı. Evet. Berk. <laughs> Evet, gerçekten çok tatlılar. Ee, Süsen de yarışmayı kazanıyor ve aşçının programına katılmaya hak kazanıyor.
Ve onu da kazanıyor.
Evet, çok güzeldi.
Mükemmel olmuş.
<laughs> Çok, çok teşekkür ederim. Ger- gerçekten beğendiniz mi?
Workshop'uma katılabilirsin. Tebrik ediyorum. Ön elemeyi geçtiniz.
Çok teşekkürler. Şöyle çok teşekkür ederim.
Komik bir olaya geliyorum.
Evet.
Aybike'nin <laughs> kıskançlığı. Arkadaşlar bakar mısınız? Benim sevgilime dokunmayın. Soru sormayın. <laughs> Yaklaşmayın. Aybike'den öyle bir kıskançlık beklemiyordum. Yani çok düz bir karakterdi çünkü.
Ben de. Evet, kesinlikle düz bir karakter ve böyle hani biraz da ben şeye aslında sinir oluyorum. Böyle e, kıskançlığını belli etmemeye çalışması. İşte yo ben kıskanmıyorum ki, aslında kıskançlıktan ölüyor o sırada.
Evet. Evet.
Yani Gökçe'nin işte Berk'in omzuna tutun, tuttuğu sırada falan filan.
Evet.
Böyle deliriyor yani. Açık açık söyle zaten sevgilin senin Berk ve Berk de e, Aybike'den başka kimseyi görmeyecek bir karakter.
Ha. Görmüyor ve Aybike'nin kıskanması onun hep hoşuna gidiyor yani.
Aynen öyle. Evet, Berk'in çok hoşuna gidiyor.
Yani Berk zaten sadece şu şekilde bakıyor Aybike'ye.
Evet. Berk böyle hep böyle biraz aşk kuşku olmasını istiyor Ber şeyin, Aybike'nin.
Aslında Aybike de bence istiyor. Ama aşk.
İstiyor ama ne bileyim artık karakterine mi ters geliyor, ne yapıyor ama aşk kuşko bir kız ol artık. Aşk kuşkoluk kötü bir şey değil.
Ha, çok böyle mesela pembe pembe olmayabilirsin. Ama yani bir tık böyle hani kibar, tatlı, şirin, höt olma yani biraz.
Aynen ya, Aybike de çok kötü ha.
Ha.
E, hediye alıyor mesela.
Kaba.
Sağ ol. Çok güzelmiş.
Teşekkürler. Hmm. Sağ ol.
<laughs> Hayır bir de sevmiyor gibi ge- geliyor bana yani.
Hmm. Ama kolyesini, Berk'in aldığı kolye kaybolunca hemen şey oluyor.
Aynen şu şey yaptı. Ortada birbirine karıştırdı. İşte bu ortada birbirine karıştırmış halini biraz Berk'e de göster ve e, Gökçe'den koru sevgilini. Gökçe yılan.
Evet ya. Ay tam bir yılan.
Gökçe yılanından.
Sevgili, saygıdeğer Ataman Koleji öğrencileri. Bakın, benim sevgilim. Dokunmuyorsunuz, sarılmıyorsunuz, gereksiz bütün temastan kaçınıyorsunuz, tamam mı? Bakın, yok tanıdığısınız, yok babasının arkadaşının kızısınız, yok dıdısının dıdısı. Dinlemem. Dokunmayın. İstemiyorum.
Ee, bu Berk'in babası Kürklü amcamız gidip şey Ayla'nın patronuyla konuşup terfi aldırıyor.
Ha, evet.
Yani kadını tamamıyla gururuyla işi arasında bıraktırıp çıkarttırıyor.
Ay evet. Kesinlikle.
Yani orada da ona ayrı bir sinir oldum.
Kesinlikle. Yani bir şekilde bırak kadının peşini ya.
Ha, zaten her şeyini almış, oğlunu kafalamış.
Niye kadına sürekli musallat oluyorsun ki?
Yani bir ya bence adamın şeyi ee, şöyle olacak diye tahmin ediyorum ben dizinin biraz ilerleyen bölümlerinde. Berkler bir şekilde batacak çünkü tüm parayı o Kürklü amcam aldığı için bunlar batacaklar ama sonra işte bunun gerçek yüzünü öğrenecekler.
Aynen.
Diziden çıkacak ama sonradan tekrardan bir toparlama süreci olabilir.
Hı hı.
Ya da Ayla belli bir kısmını ona vermemiş olabilir belki hani bu durumu tahmin ettiği için.
Evet. Evet.
Ama inşallah çabuk anlarlar onun niyetini.
İnşallah ya. Ya da böyle ailenin karşısına çok böyle güzel bir iş fırsatı çıksın ve bütün kendi hayatını kursun diyor.
Ay evet ya.
Böyle şey hiç alışmadığı bir evde yaşıyor şu an vesaire.
Evet ya.
Gerçekten çok üzülüyorum.
Çok zorlar onu.
Bayağı zorlanıyordu.
Ben bir iş kadınıyım. Duydun mu? Şirketim vardı benim. Ben yöneticilik yaptım. Patronum da benim ne kadar kalifiye bir eleman olduğumu anladığı için beni terfi ettirdi. Sen ya ne gevşek gevşek gülüyorsun. Seninle ne alakası varmış bunun? Ruh hastası.
Hiç öyle olmadı biliyor musun? <laughs> Terfi etmiş de bilmem neymiş de. Ya kim seni ne yapsın Allah aşkına ya? Seni yapsalar yapsalar burada ancak bulaşıkçı yaparlar, bulaşıkçı. Ama ben ne yaptım? Sen şimdi belki kendini acındırırsın, konuşursun diye bizim eve çökme diye müdüre verdim parayı, seni terfi ettirdim.
Yasmin de mağazada çalışıyor.
Evet.
Sonra arkadaşı geliyor. İlk de böyle bir bence çekiniyor ama sonradan ben onun dürüstlüğünü çok sevdim.
Aynen.
Hani ben burada çalışıyorum.
Evet ben de.
Demesi Ömer de zaten tebrik etti kardeşini. Bir de Yasmin yani şeyden sonra Sarp'la bir tık daha hani araları böyle e, nasıl diyeyim soğukluk değil de hani samimiyet mi azaldı diyeyim, görüşme mi azaldı diyeyim artık.
Evet çok hoşuma gitti. Hı hı. Evet.
Ondan sonra bir kendine çeki düzen verdi ve doğru yolu buldu.
Bence de evet. Yasmin zaten bence böyle tatlı bir karakterdi. E, Sarp'la aşırı zıtlar bana göre.
Bence de. Evet.
Sarp, yılan.
Ay Sarp. İnşallah gerçek hayatta böyle değilsindir.
Gerçekten. Bir de annesinin yaptığı şeyi öğrenmesinden sonra Yasmin iyice Ömer'e yaklaştı ve bence Asiye'nin ölümünden sonra da Yasmin'le Ömer kardeşliği ön plana çıkarılmaya çalışılıyor şu an hala.
Evet. Aynen.
Ben geçen bölümde de öyle bir şeyler sezmiştim ama şu anda öyle yapılıyor ve e, böyle eve katkıda bulunmaya çalışması, bir şeyler yapmaya çalışması falan.
Bence de. Evet çalışmıyor. O soba yakmasına bitiyorum ya. Her yerini kömür yapıyorsun.
Ya.
Çok tatlısın.
Bence sen bir bunu dene. Yeni sezondan bunlar.
O ne be? Mağazacılık falan mı oynuyoruz aşko?
Ha yok, ben sana söyleyemedim de burada çalışıyorum.
Ne? Nasıl ya? Deneyim falan olsun diye mi yani? Annen nasıl izin verdi? Şaşırdım vallahi.
Öyle bu aralar. Çok iyi anlaşamıyoruz annemle. O yüzden ben de kendi harçlığımı kendim çıkarıyorum.
Evet, Akif karakterimizin kendini bir süre ölecek sanması e, gündemdeydi ve bu e, öleceğinden dolayı da öleceğini bildiği için de Ömer'e not bıraktı e, babasını öldürdüğüne dair. Ve daha sonra ne oldu? Ölmeyeceğini anladı. Hemen bu notu e, almak için canla başla savaştı.
Savaştı.
E, notu da vermesi için Tolga'ya vermişti. Ben öldükten sonra Tolga'ya Tolga'ya söyledi işte Ömer'e verirsin vesaire diye. Ama daha sonra ölmeyeceğini öğrendi sevgilisi Süreyya sayesinde.
Anladım. Sonra bunu da Cansu'nun eline bir şekilde geçiyor bu.
Aynen. Oğulcan'ın biraz da o sakarlığından dolayı.
Evet. Ya o <laughs> bir normal dur be.
<laughs> Oğulcan tam tam böyle şey asi bir karakter olacak yine böyle bir sakarlığı ortaya giriyor.
Sakarlığını şey yapıyor. Orada bile tatlı ya. Asiyken bile tatlı olabiliyor.
Evet. Daha sonra Cansu'nun eline geçiyor. Zaten o şekilde bitti sahnede. Cansu'nun eline geçti. Notu okudu.
Hı.
Kız şoka girdi zaten.
Ben aşağılık bir adamım oğlum. Biliyorum. Beni asla affetmeyeceksin. Gelip mezarıma tüküreceksin hatta, bunu da biliyorum. Ama ben günahlarımın bedelini ödeyeceğim. Bunu bil Ömer. Akif Atakul.
İyi. Bu kadar soğuk değil. Ne o?
Bence söylemeyip acaba Akif'ten para alabilir mi?
Ay Cansu yapar ya öyle bir şey.
Bence de yapar.
Ama Ömer'i de sevdiği için ondan saklamaz mı diye düşünüyorum. Çünkü Ömer'i gerçekten seviyor.
İnşallah saklamaz ya.
Yani inşallah saklamaz. Ama bilmiyorum, sanki dizinin gidişatına göre bir dizide biraz her şey böyle alengirli alengirli olduğu için ee, söylemeyebilir diye düşünüyorum.
Aynen. Söyle be, birazcık daha heyecan. Ya bir de şimdi Doruk falan çıktı ya senaryodan.
Evet, söylerse daha olay büyür bence.
Yani Akif'le Neboş zaten hani çocukları yok. Hani böyle yine evet ortada gündemdeler ama hani şey sanki onlar çıkacakmış izlenimi de yarattı bende.
Hı hı. Evet, ben de.
Yani Akif'in bu ölme durumu
Hı hı.
yani bence bir değişiklikler olacak.
Evet ya, bence de böyle çarpıcı bir değişiklikler olması lazım diye düşünüyorum.
Ha şeyi de söyleyeyim. Akif'in bu ölme ölmeyeceğini anladıktan sonra şey söylüyor ya buna hmm, Süreyya hani ölmeyeceksin diyor. Sonra gidiyor Adama kafa falan tutuyordu şey arabasına saldırında.
Evet, evet, evet.
Sonra şey, ölmeyecekmişim. Sonuçta her türlü ölecektim diyor. Bıçağın üstüne atlıyordu. Şimdi atlamıyor.
Korkudan bu kadar yaşam.
Tam bir Akif Atakulu ya.
Aynen net. Bu kadar yaşamayı seven bir insan görmedim gerçekten.
Alen, ale, alengir, dalengir. Onları seven bir adam.
Ne olacak la? Fena olsa ne olacak? Ha ne olacak?
Bak ne olacak göreceksin şimdi. Kaçma lan!
Koş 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 koş. Allah! Kapıyı kilitle. Kapıyı kilitle hemen kapıyı.
Tamam, tamam kilitledim.
Adam kasatura çıkardı.
Ne oldu lan? Az önce artistlik yapıyordun. He?
Vallahi canıma kastetti. Ya ben daha birkaç gün önce bıçakların üstüne atlıyordum Süreyya. Ama işte artık yaşayacağımı biliyorum. Her şey değişti. Çabuk polisi ara. Ay çabuk polisi ara.
Bence yeni bölümün zaten fragmanında da birkaç tane değişiklikler olduğunu zaten videonun sonuna ekleriz.
Evet.
En çok beni cezbeden orada Süsen'in evlilik teklifi alması Ömer'de.
Ya evet. Evlensinler.
Ama annesi istemiyor. Hemen şey yapıyor.
Evet, annesi biraz e, şey yaptı o gün pasta yaparlarken de biraz böyle mesafeli, siz evlenmeyi mi düşünüyorsunuz?
Evet.
Evet.
Evlenecek onlar. <laughs> Biz yapıyoruz düğünlerini. Yani dizi sonuç olarak güzel gidiyor. Heyecanlı gidiyor. İnşallah böyle devam eder. Yani zaten bayağı uzun bölümdür İzliyoruz.
Evet, bayağıdır hayatımızda.
Ve hiç böyle sıkıcı bir bölümünü denk gelmedim.
Hı hı.
Ben hep böyle aksiyonlu, heyecanlı, merak uyandıran özellikle sonları. Güzel bir diziydi yani.
Evet, bence de gelecek fragmanda da bizi heyecanlı olaylar bekliyor. O zaman sizi fragmanla baş başa bırakıyoruz.
Baş başa bırakıyoruz.
Ne oluyor ya?
Bütün yol takip ettik, bir durmadın kızım be.
Ne diyeceksin? Diyeceğin her şeyi dedin ya.
Her şeyi diyemedim yani. Tam ifade edemedim kendimi. Benimle evlenir misin?
Bu arada kanalımıza abone olmayı,
Videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
bir sonraki videomuzda hoşça kalın.
Hoşça kalın.